Kuzey Marmara Otoyolu sekizinci kısım Nakkaş Başakşehir etabı, ihale tarihi otuz Haziran iki bin yirmi, yüklenici R E C Uluslararası İnşaat, Rönesans İnşaat, P P P altyapı, yapım süresi üç yıl, işletme süresi on yedi yıl, yıllık garanti edilen gelir yüz milyon euro. Yani bu kadar net. İşin devletin mekanizmasındaki tarifi de bu. Ama ya birileri yirmi altı Haziran'da birilerini aldatmak için Kanal İstanbul projesi temel atma töreni diye tanımlıyor ya da bunun, bu bilginin ulaştığı insanlar bu projenin ihalesinin dahi isminin ne olduğundan haberi yok. Bu güzergahtan geçecek yol ta iki bin altı yılında bir bölü yüz bin çevre planına işlenmiş. Bakın daha henüz bu Kanal İstanbul sözüm ona projesi açıklanmamış bile, seçim projesi açıklanmamış bile. yirmi dokuz Nisan iki bin on tarihinde dönemin Ulaştırma Bakanı tarafından İstanbul'a yapılacak üçüncü köprünün güzergahı bir basın toplantısında bunu da içine alan, bu yolu da içine alan bir biçimde açıklanmıştır. Kanal İstanbul ise ilk kez yirmi yedi Nisan iki bin on bir tarihinde bir fikir olarak, seçim propagandası olarak açıklanmıştır. Yani bu güzergahtaki yol projesi buraya yapılacak köprüye kadar Kanal İstanbul fikrinden yıllar önce planlara işlenmiş ve yapılması üçüncü köprüden dolayı onaylanmış bir hat idi. O yüzden altını çiziyoruz ki cumartesi günü yapılacak temel atma töreni Kanal İstanbul temel atma töreni değildir. Sazlıdere'yi köprüyle geçecek çok önceden planlanmış Hasdal Kavşağı, Nakkaş Kavşağı arası yol yapım temelidir.